Evet baba, vinetka mı aldın?
Vinetka aldım bir aylık.
Ne kadar tuttu ücret?
otuz leva.
otuz leva. Tarihi de söyleyelim. on Ekim iki bin yirmi bir. Bir aylık vinetka ücreti otuz leva.
Bugünden başlıyor.
yüz elli T L yani yaklaşık.
Bugünden başlıyor yalnız.
Herkese selamlar. Bugün on Ekim iki bin yirmi bir. Bulgaristan Almalı'ya doğru gideceğiz. Önceki Almalı videolarımız çok izlendi. Çok ilgi gösterdiniz. O yüzden tekrardan gidiyoruz. Hem akraba ziyareti yapacağız, hem de Almalı'yı tekrardan dolaşacağız. Güzel çekimler yapmayı planlıyoruz bakalım kısmetse, ama yağmur peşimizi bırakmıyor. Bursa şu an güneşliymiş. Ama burası gördüğünüz gibi yağmurlu ve soğuk. Hatta Bulgaristan'ın bazı bölgelerine kar yağmış durumda şu an. Bakalım hayırlısı, oraya gidince çekimlere devam edeceğiz. Önceki Almalı gidişimizde bir polise yakalanmıştık. Polis bizi durdurdu. Durdururken de neden sinyal vermediniz diye ceza kesmişti.
Sağ tarafa niçin sinyal verdi?
Sağ yanaşırken neden sinyal vermediniz? Hem kendi aniden çıktı virajdan önümüze.
O da karşı tarafı yönü.
Yani vurmamak için zaten frene basıyorsun. Düşünmüyorsun hani sağa yanaşırken sinyal mi vereyim vermeyeyim mi diye. Tuzak yani. Kesmek için ceza kesmişlerdi. Şimdi yine bakacağız bakalım aynı yerde polis olacak mı olmayacak mı? Abim de hatırlattı zaten babama. Dedi ki dikkatli ol aynı yerde. Yine bunlar oyun dalavere yapabilir diye. Hayırlısı, bakacağız bakalım. Arda Nehri'nden geçiyoruz. Şöyle de bir gösterebildiğim kadar göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum, şu an köprünün üzerindeyiz. Şu an Saliplere doğru gidiyoruz. Saliplerden Almalı'ya doğru gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Herkese selamlar. Evet baba, Almalı'ya doğru gidiyoruz sisli yollardan. Nereye gidiyoruz şu an?
Şu anda Maşkılı'ya girdik. Eski eski Maşkılıyanı deriz biz bur- buraya. Ee, yeni Bulgarca olarak da Kobilana deriz.
Kobilyane zaten çıktı tabelada.
Evet.
Orayı da çekeyim. Aşağıyı da bir çekeyim.
Şu anda orasını geçiyoruz. Öbür tarafta
Sisli dağlar var.
Çataklar var onun yanında. Çamdere yoluna, Çamdere yolu var.
Çataklar.
Şimdi göstereceğim sana.
Tabelayı da çekeyim şurada.
Evet. Maşkılı yanında benzinlik var. Benzinliğe geldik şu anda. Sağ tarafta benzinlik var.
Benzinliği de çekelim.
Eskiden buralara gaz almaya geliyordum ben. beş kiloluk damacanayla. Bak Çamdere taraftaki yol bu. Bak tabelalar burada.
Ee, evet. Oradan da arabalar çıkıyor.
Musasko, Çamdere, o aralar hep buradan öte gidiyor. Şu anda da Maşkılı yanına geçtik. Hanyan'a gidiyoruz. Hanyan'ı deriz biz eskiden. Burası da Çubrika yeni ismi.
Çibrika.
Evet, oraya yaklaşacağız şimdi. Şu anda Kilecek'teyiz.
Kilecek.
Çamlık'ta.
Güzel sisli yollardan gidiyoruz bakalım, hayırlısı. İnşallah bu şekilde yağmur yoktur da çekim yaparız.
Bu şekilde gidersen iyi.
Ha, Kırcaali'de yağmur var, burada yok. Ben şaşırdım.
Burada fazla yok. Maşkılı yanının eski yolu bu. O ortadaki yol eski yol. Şuradan bak birleşiyor.
Aha. Tamam bakalım.
Bu eski yol bak.
Bu eski yol.
Evet.
Şimdi gene bir sis çökecek herhalde. Biraz daha sisli yoldan görüntü alayım. Daha sonra artık Almalı'da açarız ekranları. Evet, sisli yol.
Şu anda Hanyanı'na yaklaşıyoruz. Girecekteyiz şu anda. Şu arada önümüzde büyük çam ağaçları var. Sağ tarafta, solda. Buradan baktıktan sonra bizim Almalı'yı falan görebiliriz ama şu anda çok sis var.
Evet.
Mümkün değil görmek. Önümüzü zor görüyoruz zaten sis olmalarından.
Ama atmosferi de güzel sisin.
Kilec'e geldik bak, Kilecik. Şurası Çamlık. Han yanına geldik demek yani.
Evet. Epey sislendi yol baba.
Çok kilitlendi yol.
Oo. Hayırlısı olsun bakalım. Artık Almalı'da açarız ekranları. Görüşmek üzere. Almalı'ya doğru girdik. Almalı'nın dar yollarında artık ilerliyoruz.
Güzel bir yolu var Almalı'nın. Asfaltı güzel.
O tam bir doğal yol yalnız baba.
Ana yoldan daha güzel. Ana yollar biraz bozuk ama
Bu ağaçları siz mi diktiniz zamanında baba?
yok. Burada ben çalışma yapmadım.
Ya insanlar mı dikti yani?
Yukarıdaki şeyde yaptım. Şu hep insanlar çam ağaçlarını yedinci sınıfta, altıncı sınıfta, beşinci sınıfta çam ağaçlarını tabi çam ağaçlarını hep bize diktirdiler.
Değil mi? Öyle dikildi bu ağaçlar buraya. Bir nesil dikiyor, öbür nesil keyfini sürüyor.
Haftada iki gün, iki gün, iki gün bize e, okuldan yani bu angara işleri yaptırıyorlardı.
O yüzden ağaç önemli dikmek.
Dördüncü sınıf, beşinci sınıf çapalar elimizde. Hadi bakalım hem kaz hem dik veriyorlardı elimize.
Güzel. Boş boş gidip gelmiyorum bak. Güzellik çıkmış ortaya.
Bunlar eski bir tarihi yer. Bizim çam ağaçlarımız sağ taraf, sol taraf. Bu han yanı var, yukarıdaki han yanı var. Bir de bir tane Dedeoğlu Şerif'in yanında o dağlar, Andazlık, Andazlık dağlar. Oraları hep biz diktik. Çok emekleri var talebelerin. Şimdi kırk metre olmuş o çam ağaçları zaten bizim diktiğimiz çam ağaçları.
Çok yalnız güzel bir yol. Çok doğal. Her taraf yeşillik, Amazon ormanı gibi.
Neşeli yer.
Güzel. Evet, yol üzerinde bir yerde durduk Almalı'ya giderken. Evet baba, konuşabilirsin.
Bu, bu, bu tarla bizim.
Ne gösteriyorsun bize?
Yamuklar yeri deriz biz buraya.
Hı hı.
Yamuklar yeri paracık deriz. Yamak, yamuklar yeri otelin arka tarafı kalıyor. Bu paracık bizim boydan boya ta aşağıya kadar. Şu arada da tam yolun üstünde mantarlar var ama bunlar iğne mantarlar değil herhalde.
O zaman dokunma baba. Bazıları dokununca bile zehirler.
Ee, yok yok yok. O kadar zehirlenecek bir mantar değil yani.
Evet, değil. Güzel evlek mantarlar çıkmamış daha herhalde. Bir şöyle etrafa bir bakalım yani. Bayağı da yağmış bu aralar, çamur olmuş bir tek.
Bu arılar size mi ait baba?
Bu tarla boydan boya aşağıya kadar bizim. Bu araya diyorum ben sana hani. Bu arada çok güzel yani.
Aşağıda araba da var.
Şu ara boydan boya aşağıya kadar bizim.
Oo, çok güzel bir yer burası ya.
Burası muhteşemmiş.
Bak aşağıda araba var.
Oho.
O arabanın yanına kadar bizim burası.
Şöyle bir sizi toplu bir alayım bakayım. Bir foto çekeyim mi şöyle? Evet. Çok güzel bir ortam var. Sisli. Her taraf gördüğünüz gibi yeşillik. Mükemmel derecede güzel bir doğa. Hala bozulmamış.
Bak bunlar da kekik otu. Deriz.
Dur anne, göster bakalım ne gösteriyorsun bize. Kekik otu mu o?
Evet.
Yakından göstereyim. Kekik kokusunu severim ben.
Çok güzel.
Oo.
Mor mor açıyor bunlar.
Allah. Çok güzel yani. Şu doğaya bak. Babam duramaz. O yüzden biz de gidelim. Bırakır gider valla.
Bırakmaz dursun. Sabiti görene kadar durmaz.
Hadi gidelim bak. Balkanlar. Prof makine de var. Onunla da çekiniriz abi.
Çekiniriz Onur, harika olur.
Harika olur.